Kader konusu var, son derece çokça sorulan, çokça merak edilen. Kadere müdahale edilebilir mi? Aslında bu soruyu sormak bile kadere müdahaledir. Peki kader nedir o zaman? Daha doğrusu insan, kader denilen çizgide insanın konumu nedir? Yani insan bazı mezheplerin görüşün, görüşünü de ifade ettiği gibi cebriye diye ifade edilen, zorlayıcı mezhebin ifade ettiği gibi insan kuru yaprak gibi midir kaderin önünde? Yani Allah yazar, kul mecburen onu oynar. O kaderi yaşar. Kuru yaprak nasıl böyle rüzgarın önünde savruluyorsa insanoğlu böyle midir diyen bir anlayış var. Bu bir kader anlayışı. İkincisi hayır, Allah'ın hiçbir müdahalesi yok. Kendisi yapar, kendisi çeker diyen görüş mü? Yani mutezili, kaderiye görüşü mü? Bunları tabii çok uzun uzadıya konuşmak gerekir ama biz onu yapmayacağız. Biz diyeceğiz ki ne Cebriye'nin görüşü doğru, ne Mutezile'nin görüşü doğru. Yani ne zorlayıcı görüş doğru ne de kulu tamamen e, irade sahibi, Allah'ı ise iradesiz haşa.